Şefaat konusunda da isterseniz şöyle birkaç cümleyle efendim, yani yani şefaat garanti midir?
Ahmet abi şefaat, şefaat, şefaat değil, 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 hiçbiri değil.
Mesela mürşidin dünyadayken mürşid, evet.
Ancak Cenab-ı Hakk'ın şefaat izni verdiği kişiler şefaat edecek.
Evet.
Fakat Cenab-ı Hak bildirmiyor şunlar şunlar diye.
Evet.
Herkes aciz durumda. Yani şu kim, şu kişi şefaat edecektir diye böyle bir şey yok, bir garanti yok. Bir, bir bilgi de yok böyle.
Şu soru da efendim sorulabilir. Yani diyelim ki mürşidin ahirette böyle bir garanti kurtarıcılığı yok. Eteğinden tutularak şey olmayacak.
Kendisine garantisi yok Ahmet abi.
Kendisine garantisi yok.
Kendisine garantisi yok. Çünkü ayette Cenab-ı Hak Bağlum bin Bavura dava kerameti var.
Siz, evet. Evet.
İsm-i Azam'a mazhar.
Bildiği şey.
Duaları kabul oluyor.
Evet.
Bu zat ayet-i kerimede soluyan bir kelp gibi. Yani bu kadar bir şaşkınlaşıyor. Bir nefsani hayatı dönüyor. Allah korusun. Kimin ne garantisi var?